Yaklaşık 1 milyon Yozgatlı'nın yaşadığı başkent Ankara'da Yozgatlılar kış akşamlarını arkamda gördüğünüz bu kalabalık salonlarda arabaşı sofralarında bir araya gelerek geçiriyor. Bu sofraların lezzeti olan Yozgat'ın yöresel tadı arabaşı bakın nasıl hazırlanıyor. Yüzlerce, binlerce insana o çorbalar nasıl hazırlanıyor? Çamlık TV olarak sizler için görüntüleyelim istedik. O halde buyurun salondan mutfağa gidelim. Evet, arabaşının hamuru ayrı bir ustalık, çorbası daha ayrı bir ustalık istiyor. Evet ustam, Kutlay Usta Yozgat'ta, Ankara'da Yozgatlılar Federasyonu'nun böyle emektarı, arabaşı lezzetinin baş ustası.
Evet, Yozgatlı Dernekler Federasyonu'ndan aynen, aynen.
Bizler de Korkut Ata Kongre Kültür Merkezi'ndeyiz, Etimesgut'tayız.
Kesinlikle efendim.
Burada Muşalli Kalelerin arabaşı buluşmasındayız ama burada biz istiyoruz ki arabaşı çorbasının, arabaşı hamurunun püf noktası nasıl hazırlanıyor, o özel lezzet nasıl çıkıyor size soralım istedik ama önce sizi tanıyalım.
Evet, öncelikle ismim Kutlay Yıldız. Yozgat Çekerek Bazlanbaş doğumluyum. Yaklaşık 20 yıldır Ankara'da ikametgah ediyorum ve 20 yıldır da Yozgatlı Dernekler Federasyonu'nun lokal şefliğini yapıyorum.
Yozgat gibi Anadolu şehirlerinin yokluk yıllarından gelen lezzetlerinden olan arabaşı Ankara'da binlerce insanın buluşma lezzeti oldu. Peki bu özel lezzet, arabaşı ve arabaşı çorbası nasıl hazırlanıyor, yanıtı haberimizde. Yozgatlı Dernekler Federasyonu'nun lokal şefi Kutluay Yıldız, bu geleneksel yemeğin kökenlerinden ve yapım sürecinden bahsederek arabaşının sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir kültür olduğunu vurguladı.
Tabii Tarık abi güzel bir soru sordunuz. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir akşamda inşallah bu eşsiz lezzeti sizlerin sayesinde tüm hemşerilerimize, tüm Yozgatlılarımıza, Ankara'da oturan tüm Yozgatlılara, dünyada oturan tüm Yozgatlılara inşallah Çamlık TV vesilesiyle herkese ulaşacak diyorum. Öncelikle böyle bir girizgah yapmak istiyoruz. Tabii bu arabaşı bizim Yozgat'ımızın meşhur kültürlerinden birisi. Bu kültürü ta ki geleneklerimizden, göreneklerimizden, büyüklerimizden bizler gördük. Bizler de evlatlarımıza inşallah bunu en güzel bir şekilde aşılayacağız. Tabii ki bu bir kültür dedik. Bu bir sohbet yemeği, bir sıla yemeği, bir gurbet yemeği öyle diyelim. Çünkü Ankara'daki hemşerilerimizin birçoğu Yozgat'ımızdan çıktılar, geldiler. Burada gurbette inşallah böyle güzel bir akşamda onları sıcak arabaşı vesilesi çorbası ile hoş bir sohbet ortamında buluşturacağız. Şöyle söyleyeyim. Bozok Yaylası'nın yiğit evlatlarına, Bozok Yaylası'nın kıymetli hanımefendilerine, misafirlerine çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün burası tıklım tıklım olacak. Muşalli Kalesi'nin kıymetli hanımefendilerine, beyefendilerine, kıymetli dernek yönetimine hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Tabii ki bunun yapımı zahmetli bir iş. Yaklaşık 2 gündür uğraşıyoruz. Dernek başkanım da neredeyse bir aydır bu organizasyonu yapmak için elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor kıymetli yönetimiyle birlikte. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu çorbanın ayrıca lezzeti Tavuk suyundan yapılıyor. Efendim içinde çeşitli baharatlar var. Hamurumuza gelince hamurumuzda bir gün öncesinden bunun...
Hemen çorbayı sorsam. Bu çorbayı tavuk çorbasından ayıran en önemli özellik nedir?
Efendim bunu tavuk çorbasından ayıran en önemli özellik hem baharatları hem de daha sonradan buna eklenen kavrulmuş un. Eğer bunun içerisinde kavrulmuş un olmazsa sadece ve sadece tavuk suyu çorbası içersiniz. O yüzden hem baharatla hem de kavrulmuş unla bunu özleştiriyoruz ve misafirlerimize güzel bir sunum yapıyoruz.
Biz de Çamlık Medya olarak uzun süredir Ankara'dayız. Federasyonda içtiğimiz çorbanın lezzeti bir başka oluyor.
Evet.
Sizin yaptığınız, bunun da ayrı bir lezzeti var.
Evet.
Bu nedir?
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor?
Ya buradaki lezzet şimdi hem el lezzeti hem de yaklaşık 20 yıllık tecrübenin, birikimin lezzeti diyelim. Çünkü aynı usta yapıyor yaklaşık 20 yıldır bizlerle beraber hizmet ediyor. Biz de onunla beraber bir ekip olduk. Biz aynı zamanda bu bir ekip işi. Çünkü farklı farklı ustalar gelse onların da farklı lezzetleri var. O yüzden de ekip işi diyoruz. Dediğim gibi inşallah güzel bir şekilde misafirlerimize ikram edeceğiz.
Çorbanın yanında da olmazsa olmazı hamuru.
Tabii ki hamuru. Hamur da bir gün öncesinden inşallah bunun çeşitli markaları var. O markalarla birlikte hamuru güzelce özleştirerek dökülüyor ve yaklaşık en az bir gün diyelim soğuk bir ortamda bekletiliyor ve hamur iyice katılaştıktan sonra kesim haline getiriliyor ve misafirlerimize, isteyenlere tepsi şeklinde, isteyenlere de böyle tabaklarda baklava dilimi gibi kesip kendilerine hizmet ediyoruz ve servis yapıyoruz efendim.
Son bir soru sorayım. Kış yemeği bu. Özellikle de Ankara'da yoğun bir şekilde federasyon çatısı altında veya başka adreslerde yapılıyor. Bir kış boyunca kaç kişilik arabaşı çorbası yapıyorsunuz? Kaç kişiyi ağırlıyorsunuz bu sofralarda?
Şöyle söyleyeyim, Yozgatlı Dernekler Federasyonu çatısı altında yaklaşık kış boyunca en az 50 tane derneğimize arabaşı hizmeti yapıyoruz. Yaklaşık bu dernekler en kötü 3'er yüz kişi olsa, yani ortalama 15-20 bin kişiye, en az ortalama 15-20 bin kişiye Yozgat'ta, Yozgatlara, Yozgatlı Dernekler Federasyonu çatısı altında arabaşı servisini ve ikramını, hizmetini yapıyoruz efendim.
Elinize sağlık ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Biz lezzetini biliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah izleyenler de bir gün böyle kış döneminde değil mi? Çat kapı gelsinler federasyona, buyursunlar, çorbamızın tadına baksınlar.
İnşallah, inşallah, İnşallah Tarık abi dediğimiz gibi bu bir sohbet yemeği, bu bir arabaşı yemeği. O yüzden bu soğuk kış gecelerinde, uzun soğuk kış gecelerinde köylerde misafirlerimiz bir araya geldiği zaman, sohbet uzadığı zaman ya bir arabaşı yapın da ya da bir arabaşı yapın da içelim deyip hemen böyle bir tavuk kesilir. Hemen sıcak bir şekilde, hızlı bir şekilde de bir hamur yapılır. Hem sohbet uzar, hem muhabbet uzar, hem de İnşallah karnımızın acıkmışlığı da gitmiş olur diyelim. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Elinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.